Ee, Banu'nun doğum günü için gerçekten bir günlüğüne geldim buraya.
<laughs> Doğru.
Bu arada Banu'yu yanaklarından öpüyorum.
Evet.
Ee, insan evladını tabii ayırması mümkün değil. Hepsi dünya tatlısı çocuklar.
Ben Banu'nun e,
Ve ama ben Banu'ya böyle başka bir Banu'yu görünce böyle sarıp sarmalayasım geliyor. Buradan Efe'ye de ona da çok öpüyorum ikisini de. Banu'nun doğum günü için buraya bir günlüğüne gelip gitti mi tekrar?
ya şöyle söyleyeyim. Yani Survivor başlamıştı. Ve öyle bir o an yerdeyiz ki orada hani program çekilmek zorunda ve benim de olmam gereken bir dön olaydı. Bu, bu sene işte. Banu'nun da şöyle bir özelliği vardır. Doğum günlerini çok sever Banu ve hep böyle hani benle kutlamak ister. E Banu orada değil, Banu burada.
Banu bu arada Acun'un büyük kızı. Onu söylemeyi unuttum, özür dilerim.
Evet. Ee, ama yani ben şu, bana soruyorsun hani kızlarım arasında ayrım yapıyor musun diye. Ben hepsine deliriyorum. Yani geçen de Los Angeles'a gittim e, Leyla için. İki günde Los Angeles'ta kaldım yani. E, Leyla da üniversiteye başladı orada.
Ha, çok güzel.
İşte onun e, televizyonla ilgili, filmle ilgili bir üniversitede e, film e, ve şey prodüksiyon üniversiteye gidiyor şu anda.
Ne okuyor?
E, ve e, oraya gitmek zorunda kaldık. Ne yapalım? Kızımız orada. Yani çok da kolay değil Los Angeles'a gitmek. İki gün kaldım. Sonra Melisa'nın yaş günü vardı. Oradan Miami'ye geçtim. Los Angeles'ta Leyla gördüm. Melisa'nın yaş günü için Miami'ye geldim. Oradan da buraya geldim ama
Yasemin unutma var, ona da bir şey.
Yasemin'e en son finalde ana, ana, Yasemin'in de şöyle bir özelliği var.
Finalde tabii bir şey olması lazım. <laughs>
Yasemin benle Trabzon deplasmanına geldi ya. <laughs> Yasemin de başka bir deli. Baba ben de gelmek istiyorum dedi. Trabzon deplasmanına gidiyoruz. Ben de Trabzon'u çok severim. Hani sağ olsunlar çok güzel ağırlıyorlar bizi. Benim de hoşuma gitti. Gel kızım dedim. Ee, orada işte Kaan Olta var, Bordo Mavi var. İki tane balıkçı. Her sene birbirine gidiyorum, birbirine gidiyorum. Kaan Olta zamanıydı o zaman. Ee, balıkçıya götürdüm falan. Mest oldu böyle, acayip sevdi. Hı. O babasının böyle maçlardaki e, şeyi, e, ne dedim, e, partneri gibi. İnşallah bu sene de, bu sene pardon, cumartesi günü de şey götüreceğim. İngiltere'ye, Hull City'ye gideceğiz beraber.
Aslı diyor ki, Aslı Çin'i buradan çok selam söylüyoruz. Hepimizin doğum gününe yetişen şahane düşüncelidir o canım yazmış.
Aslında romantizme çevirdi olayı.
Şu an var ya gözyaşları tüylerimiz diken diken var.
<laughs> Ben de duygulandım. Ben de duygulandım. Ya ben şöyle söyleyeyim. Keşke hani gücüm olsa da herkesi mutlu edebilsem ama işte ben de elimden geldiğince yani kızlarımı mutlu etmeye çalışıyorum.
Acun, e, kızların isimlerinin baş harfiyle bir tane tekne almışsın.
Ama her babanın da yaptığı şeydir zaten.
Bu, bu gerçekten bu.
Candaş'cığım tekneyi baş harfiyle almadım. Önce tekneyi aldım.
Hayır, baş harfi yapmışsın. Bak teknem olmadığı ve olmayacağı nasıl belli görüyor musun? Ya o, o dünyaya o kadar yokum ki.
Teknenin üzerinde o vardı da onun üzerine almadım tekneyi.
<laughs> Ben tabii öyle zannediyorum.
Yok.
İsimle geliyor tekne.
Önce tekneyi alıyorsun, sonra ismi koyuyorsun.
Abi işte ne yapalım ya? Biz arkadaş teknesinden başka tekne göremeyecek halde.
Evet. Ama sana yakışıyor.
<laughs> Değil mi öyle?
Tabii bizim Ramazan'da iftarı beklediğimiz günleri hatırlıyorum. <laughs> Beraber otuz altı derecede.
Ya evet ya.
Yani çıldıracak gibi olmuştu bir gün sıcaktan.
İnanılmaz. yirmi milyon dolar mı o tekne gerçekten?
Diyorlar. Ya bilmiyorum, öyle bir net bir değeri var ya diyemem yani.
Nasıl diyorlar? Parayı sen vermedin mi?
Ya biliyorsun ne kadar.
Ederi hayır, ben verdim. <laughs> Prim yaptı tekne. <laughs> yirmi değil, daha biraz aşağıdaydı. Ya şöyle, e, yani benim için tekne sonuçta bütün ailemi bir araya getirebildiğim, e, vakit geçirebildiğim bir alan. E, tabii ki hani kendime ait bir e, böyle m, dış dünyanın dışında bir bölgede.